Bully, Rockstar Games'in 2006 yılında alt firmalarından olan Vancouver tarafından yapılan bir oyundu. Fakat sonrasında hiç devamı gelmedi. Çünkü sebebi ise o dönemde Rockstar'ın RDR ve Max Payne 3'ü geliştirmek için Vancouver'ı alet etmesi, çıkartmadı oyunu. Ve açıkçası <coughs> niye böyle oğlum ya? Ve açıkçası Bully 2 projesi Rockstar için çok da önemli bir proje değildi. Çünkü o dönemlerde hızlı oyun olsun diye yapıldı. Ve devamını getirmeye aslında hiç düşünmediler. Çok sıcak da bakmadılar bu projeye. Vancouver yayınladı çünkü. Hatta oynanabilir bir kısmını Rockstar'a sundu ve Rockstar da bunu çok güzel bulmadığı için projeyi 5. 6. kez erteletti. Peki Bully'yi farklı yapan şeyler neydi? Oyun lise döneminde geçiyor. Yani isterseniz dersleri dinleyip isterseniz serserilik yapabiliyor. İnek bir öğrenci olabiliyor. Tam anlamıyla bir kabadayı olabiliyor ve hatta çete savaşlarına dahi katılabiliyordunuz. Çete savaşları işi bu arada gerçekten güzel. Yani Bully'yi bully yapan şeylerden biri çete savaşlarıdır bence. Oyunda küçük detaylar bile vardı. Şaka mekanikleri vardı oyunda hatırladığım kadarıyla. Şaka yaptığınız insanlar sizden kaçıp sonradan tekrar gelip şaka yapmaya çalışırlardı. Ve bu sonradan okul içi kavgaya dönerdi. Yani görevler yapıp yeni arkadaşlıklar elde edebiliyordunuz. Bu tuhaftı bu. Bazı yerler etkileşimliydi. Hatta Bully 2 çıksaydı her yer etkileşimli olacaktı. Dediklerine göre çimler bile etkileşimli olacakmış. Değişik. Bully eğer çıksaydı gayet eğlenceli bir oyun olacağından gayet eminim. Hatta şu an çıksa oyunlara neredeyse hiç para vermemiş biri olarak, ki vermeye üşeniyorum, gider Bully 2'yi satın alırdım. Yani gayet eğlenceli bir oyundu bence. Keşke Rockstar bunu kabul etseydi. Ama Rockstar her kitleye hitap etmeyi sevdiği için, yani tek bir kitleye oyun çıkarmayı sevmeyen biri olarak, eğer bağımsız firmalar tarafından çakma ya da satın alınarak bir devam oyunu yapılmadığı sürece Bully 2'yi asla göremeyebiliriz, evet. Yani belki çıkar, belki hiç çıkmaz. Üzücü. Oyun Türkiye'ye ilk geldiğinde çok tanınmasa da sonraki birkaç yıl içerisinde çoğu oyuncunun, benim bile, kalbine yer etmiş bir oyundur. Peki Bully size göre nasıl bir oyundu? Eğlenceli miydi ya da değil miydi? Yorumlarda bunu belki belirtirsiniz. <laughs> Yorumlarda buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.
See you again, again.